İşitiyor musun Memet? Sibel Oral, Doğan Kitap. Babasının şiirinde Mehmet, çocukluk mektuplarında Mehmet Andaç, bir ara Mehmet Andaç Borzeçki, sonra Mehmet Ran, arada bir yerde Mehmet Hikmet. Ölüm haberinde Nazım Hikmet'in oğlu. Sıradan bir Mehmet olmayan, buna izin verilmeyen bir Mehmet. Kalbinin marazı da gözlerinin mavisi de babasından bir Mehmet. Kiminin haini, kiminin kahramanı, dünyaca ünlü şair babasının cesedi başında üzerine kapanıp ağlamasın diye büyükleri tarafından omuzlarından tutulan Mehmet. Ama en sonunda dünyaca ünlü şair babasının ölü yanağına kondurduğu öpücükten sonra hıçkırıklarla ağlayan bir Mehmet. Bu acıyı kimsenin yazmadığı, düşünmediği Mehmet. Resimlerine imza atmayan Mehmet, şiirlerini yakan Mehmet. Mehmet, çok Mehmet. İşitiyor musun Mehmet? Sibel Oral'dan roman tadında eşsiz bir biyografi, ülkesine ve babası Nazım Hikmet'e hasretle büyüyen bir çocuğun ilk kez yayınlanan mektuplarla, kartpostallarla ve tanıklıklarla birlikte bin dokuz yüz ellilerden günümüze Türkiye'nin entelektüel panoramasını incelikle çizen kırık hikayesi. Okçunun Yolu, Paulo Coelho, Can Yayınları. Her okun uçuşu farklıdır. Bin ok atarsan bini de sana farklı bir yol gösterecektir. Okçunun yolu işte budur. Ülkenin en mahir okçusu Tetsuya bir köyde mütevazı bir marangoz olarak yaşamını sürdürmekteyken bir gün uzak diyarlardan gelen bir okçu ona meydan okur. Tetsuya bu meydan okumayı kabul ederek okçuluk felsefesini hem yabancı okçuya hem de köyün delikanlılarından birine aktaracaktır. Paulo Coelho'nun Okçunun Yolunda dile getirdiği öğreti sadece okçuluğa değil, hayatın her alanına uygulanabilecek, yolun nice erdemden geçen bir ilkeler bütünü. Paulo Coelho, kaleme aldığım bu metinde yay, ok, hedef ve okçu aynı gelişim ve sınama mekanizmasının bütünleyici birer parçasıdır diyor. Post Sinema, Shane Denson, Julia Leyda, Notabene Yayınları. yirminci yüzyılın baskın medyası olan sinema ve televizyon, kültürel duyarlılıklarımızı şekillendirdi ve yansıttı. Peki yirmi birinci yüzyılda neler oluyor? Yeni dijital medya, yeni duyarlılıklar mı demek? yirminci yüzyıl sineması dijital ve bilgisayar tabanlı medya tarafından aşıldığında sinemanın rolü veya konumu nasıl değişti? Shane Denson ve Julia Leyda'nın hazırladığı Post Sinema yirmi birinci Yüzyıl Sinemasının Kuramsallaştırılması kitabı eleştirel bir tavırla bu sorulara odaklanıyor.
Kitap başlangıç noktasını Steven Shaviro'nun sinema sonrası duygulanım kavramından alıyor. Yeni eleştiriye kelime dağarcığı yaratma, yeni medya ekolojisiyle uzlaşma amacıyla bir dizi kilit düşünürün fikirlerini genişleten ve geliştiren bir çalışma. Sinematik bir medya rejiminden sinema sonrası medya rejimine geçişin deneyimsel, teknolojik, politik, tarihsel ve ekolojik yönlerini inceleyerek yeni zemini kırmanın temel sorunlarını araştırıyor. Sinemanın ilk ve ikinci dönemi arasındaki sürekliliklerin yanı sıra kopuklukları da tartışıyor. Değişen paradigma bu kitapta yirmi birinci yüzyıl sinemasının kuramsallaştırılması amacıyla bütün yönleriyle mercek altına alınıyor. Afetlerle Yoksullaşma, derleyen Murat Tiryakioğlu, Bilgi Üniversitesi Yayınları. Afetlerle Yoksullaşma adlı bu çalışma, küresel salgının üzerine açtığı, görmezden gelinen gerçeklerle sert yüzleşmelerin yaşandığı zamanlara ilişkin değişimleri, dönüşümleri ve zaman zaman da tuhaflıkları tarihe not düşüyor. İçinde bulunduğumuz sert dönüşüm sürecinin bir sonucu olarak romantik bir iyimserlikten gerçekçi bir iyimserliğe doğru geçişi vurguluyor. Dünyanın ve daha sert biçimde Türkiye'nin içinde bulunduğu küresel salgın, iklim krizinden göçlere, artan eşitsizliklerden yeni ekonomik ve toplumsal yapılanma alternatiflerine kadar önemli bir dönüşümü başlattı ve en yaygın ifadeyle artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Az gelişmiş ve gelişmekte olan ülkelerin büyük kesimini daha derin yoksulluk açmazlarıyla karşı karşıya bırakmaya başlayan küresel salgın sürecini, etkileri her geçen gün artan iklim krizi ve afetlerle birlikte okumak, anlamak, anlamlandırmak amacıyla tasarlanan bu çalışma, yirmi dört yazarın kaleme aldığı on altı çalışmayla çok disiplinli ve bütüncül bir yaklaşım sergiliyor ve eleştirel bir yaklaşımla söylenmesi gerekenleri bir araya getiriyor.